Biliyorsunuz bir geçen hafta Millet İttifakı bir kriz yaşadı. Altılı Masa. Kriz bitti. Sayın Kılıçdaroğlu aday ilan edildi falan. O süreçte olanları siz nasıl okudunuz merak ediyorum. Yani Meral Hanım'ın tavrını, e, özellikle Kemal Bey'in aday olması konusundaki muhalif e, yaklaşımını, masayı terk etmesini, sonra bir ara formül bulunmasını, bu, bir, bunu bir değerlendirin. Sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Sonra da bir metin açıklandı biliyorsunuz. Yani Millet İttifakı iktidar olursa bakanlar kimler olacak, yani hangi partilerden, o bakanın nasıl görevden alınacağına kadar, Cumhurbaşkanı'nın hangi kararları verip vermeyeceğine kadar şu an biliyoruz. Bununla ilgili övgüler de var, eleştiriler de var, onu da soracağım. Ama önce bir siz kendi gözünüzden Meral Hanım'a iyi yaptı vallahi diyor musunuz ya da yanlış mıydı diyorsunuz?
Ya şimdi temel problem ne biliyor musunuz? Aslında daha genel bir şey söyleyeyim. Biz hep sonuçları tartışıyoruz. Türkiye'de hep tartışmalar buraya doğru gidiyor. Sonuç, görünen kısmı tartışıyoruz. Anlaşılır bir tarafı var ama ben de hep şuraya çekmeye çalışıyorum. Ya arkadaş niye biz sadece gördüklerimizi, görünenleri tartışıyoruz? Biraz temele inelim. Şimdi bak buradaki temel problem şu. Siyaset Türkiye'de çok daralmış durumda. Yani siyaset, buradan hani bizi izliyorsa yurttaşlarımız, kime ulaşıyorsa sesim. Ya sevgili kardeşim bak.
T R T'den seslenemiyorum diyorsunuz, buradan ulusa sesleneyim.
Bak vallahi buradan sesleneyim. Ha, e, sevgili kardeşim, siyaset siyasetçilere bırakılamayacak kadar önemli bir şey ya.
Buyurun seslenin.
Yani nasıl nefes alıp vereceğini, işte ekmeğin kaç para olacağını, hangi hastaneye gidip gidemeyeceğini, çocuğun nerede okuyacağını, her şeye siyaset karar veriyor. Ne olur bu siyaseti siyasetçilere bırakmayalım. Bak siyasetçilere bıraktığın zaman kırk sekiz saat memleket kriz geçirdi ya, ne oluyor şimdi diye. Ya gerçekten bak bu işte, ya ben işte siyasetçi olmamaya çalışıyorum.
E siz de siyasetçisiniz ama. Ama nasıl ya?
Anlatabiliyor muyum? Yok ben siyasetçi, ben devrimciyim. Devrimciliğimin bir parçası olarak
Size bir soru soracağım. Bunu objektif olarak ne olur? Benim de çok hep arkadaşım, sizin de arkadaşınız. Hatta birlikte çalışıyorsunuz. Ahmet Şık sizce siyasetçi mi değil mi?
yok, Ahmet gazeteci. Yani net Ahmet gazeteci. Biz zaten bak aynı şeyi hani Sera için de söyleyebilirim, Barış için de söyleyebilirim.
Barış için de.
Biz dördümüz de belki de bu yüzden farklıyız. Yani evet biz biz şunu savunuyoruz ya.
Belki bu yüzden de insanlar yakınlık duyuyor olabilir.
Hani ben gerçekten bak hayalim şu. Bir taraftan kafam sürekli onu yoruyor. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Ya bizim dijital demokrasiye geçmemiz lazım ve siyasetçilik mesleğini ortadan kaldırmamız lazım.
Nasıl bir şey o ya?
Ya E-Devlet'in yok mu arkadaş?
Evet.
E orada H E S kodun var, şu var. Bir de vatandaşlık numarasıyla haftada bir gel, istediğin konuda oylamaya katıl. Dijital demokrasiye geçelim. Yani meclisler falan gereksizleşecek. Bak ben biraz aslında Türkiye, bu A K P öyle lanet bir karanlık ki. Bir taraftan dijital demokrasi savunuyorum, bir taraftan parmak boyası gerekir diyorum. Yani derdimi anlat <laughs> anlatabiliyor muyum?
<laughs> Ben sizi kestim ya.
Yani <laughs> tamam.
Kesmeyeyim, kızıyorlar bana. Meral Akşener konusunu, bu altılı masada yaşananları siz değerlendirin.
Şimdi ha şimdi bu, bu buradaki tartışma şu işte. Yani yurttaş siyasette sadece seçmene indirgendiği için, sadece seçmen olduğu için biz bu krizleri yaşıyoruz. Dolayısıyla ben gerçekten bilmiyorum şu anda. Yani altılı masada hani kriz baş okuyorum tabii ki gazetelerde yazanları ama yani herkes kendi zaviyesinden yaşadıklarını anlatıyor. Sonunda ben şöyle bakıyorum. Ya hepsi aynı cümleyi kuruyor. Bana neler ettiler. Ya hepsinin cümlesi aynı. Tamam mı? Benim derdim teker teker hiçbirisi değil. Ben memleketin geleceğine bakıyorum ve o sorumlulukla hareket etmeye çalışıyorum. O yüzden mesela teker teker hiçbirisine hedef almıyorum. Bak dikkat et, altılı masayla Pek çok başlıkta farklılıklarımız var bizim. Pek çok başlıkta farklılıklarımız var ama özelli bir dil tutturmaya çalışıyorum. Niye? Yani orada bir emek var çünkü. Çaba sarf ediyorlar.
Biraz siyasetçi gibi konuşuyor olabilir misiniz şu anda?
Neden?
Yani mesela Meral Akşener'in tavrını, Erkan Baş'ın nasıl düşündüğünü ben şu an öğrenemiyorum.
Ha şu bilmiyorum ki.
Karşı. Ya nasıl bilmiyorsunuz?
Ha şunu bilmiyorum.
Bütün Türkiye seyretti, gördü.
Ne, ay, peki mesele ne? Niye kalktım Meral Hanım masadan?
Ya Meral Hanım Kemal Bey'in aday olmasını istemediği için kalktı.
E şimdi niye kabul etti?
Çünkü istediği bir ara formül bulundu. Mutlu mu mutsuz mu bilmiyoruz. Ama bir ara formül yaratıldı. O ara formülde Meral Hanım'ın istediği adayların Cumhurbaşkanı yardımcısı olması.
Ama işte bak, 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 bak işte burada ne var biliyor musun? İşte tam söylediğim şey. O yüzden cevabım seni tatmin etmiyor demek ki. Diyorum ki ben bu siyaset anlayışını reddediyorum abi. Yani ben mesela şunu bilmiyorum. Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adaylarına neden karşı çıktı? Tamam. Ne demek abi kazanamayacak?
Kazanamayacağını düşünüyorsun. Çünkü kamuoyu anketleri yaptırıyor ve anketler çıkmadığını söylüyor.
Hayır, hayır bak ama siyaset böyle bir şey değil. At yarışı mı bu ya? Kazanan at oynayacağız. Arkadaş siyaset iddia işidir ya. Ya iddiayı koyar. Dersin ki bak ben programım bu, hedefim bu, bu programın bu hedefi temsil edecek aday da bu.
Ha şimdi
Eğer bak eğer program aynı, şey hedefler aynı ama aday onu da temsil ediyor aday ama kazanamıyor, o zaman senin programın yanlış.
kazanan aday söylemini yanlış buluyorsunuz.
Kesinlikle yanlış biliyorum. Öyle bir söylem olur mu ya?
Kazanacak aday pardon.
Öyle bir şey olmaz. Kazanacak aday diye hani şu kazanabilir, şu kazanamaz böyle bir ayrım yapılamaz. Programını, hedeflerini koyarsın, yaklaşımını ortaya koyarsın. Kazanırsa program kazanır. Kazanırsa hedeflerin kazanır. Kişi onları, bak şu olur. Mesela şu söylense derim. Yani bu kişi programdaki şu bölümü temsil edemez. Değil mi?
Hmm.
Mesela sen programda eşit yurttaşlık diyorsundur ama o kişi diyelim ki aslında bütün eylemleriyle, söylemleriyle insanlar arasında ayrımcılık yapıyordur. Bunu anlarım ama böyle bir iddia da yok ortada. O yüzden anlayamıyorum. Diyorum ki ha, o yüzden de rahat davranalım, geri çekiliyorum. Diyorum ki ya biz bu siyaset anlayışını komple değiştirelim arkadaşlar. Bu siyaset anlayışını komple değiştirmek için de önce şu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini ortadan kaldıralım. Halkın daha rahat konuşabileceği, özgürce düşüncelerini ifade edebileceği, siyasete daha fazla katılabileceği bir sistem oluşturalım. Ya şimdi şöyle bir şey var mı bak. Seçime gireceğiz. A K P milyarlarca lira para alacak, tip bir lira para almayacak. A K P her tarafta konuşacak, tip hiç e, hiçbir yerde konuşamayacak. E, ne bileyim, eşit girmeyeceğiz o yarışa. Ama aynı yarışa gireceğiz. Bir eşitlik sağlayalım. Baraj diye bir şey var hala. Değil mi? Bunu ortadan kaldıralım. Ya partiler adaylarını özgürce belirleyebilsinler. Partiler özgürce propaganda yapabilsinler. E, Türkiye'de bütün yurttaşlar siyasete katılabilsin. Bunun önünü açmak için bir çağrı yapıyorum aslında. Bunun önünü açacak bir yolu arıyorum. O yüzden yani o onu yaptı, bunu yaptı. Başkaları hakkında da konuşmuyorum ki ben. Siyasetçiler hakkında.
Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Siz bu üç isimden hangisinin aday olmasını isterdiniz karar merci olsaydınız?
Ya karar verici ben olsaydım ben Kemal Bey'i isterdim.
Evet. Sizin altılı masada zaten yani en yakın gördüğünüz isim de
Hayır, bak niye, niye biliyor musun? Fikirlerinden öte. Bu, bu sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Ve o masanın kuruluşunda da özel bir ağırlığı, yeri vardı.
var.
O yüzden bunu söylüyorum. Yoksa hani fikirleri gerçekten Türkiye'de sorun da bu değil mi ya? Fikirleri tartışamıyoruz ki. Mesela Kemal Bey sosyal demokrat mı?
Kendisine sorarsanız evet.
Sosyalist mi? De, demokrat amca diyor. Kendisine sorarsanız demokratım diyor, tamam mı?
Yok, sosyal demokratım da diyor.
Ama şimdi bak gerçekten bunları tartışmak istiyorum. Mesela sosyal demokrasi nedir? Tamam mı? Ülkeyi nasıl yönetir? Tamam mı? Mesela örneğin işte bir sosyal demokrat parti, tamam mı? Ee, Saadet Partisi ile diyelim ki e, ittifak kurar mı? Tabii muyum? Bir sosyal demokrat parti diyelim ki Gelecek Partisi ile ittifak kurar. Bunu şunun için söylüyorum. Yani içinde bulunduğumuz durumun özgünlüğüne işaret ediyorum. Yani yaptıkları yanlıştır diye söylemiyorum.
Tartışalım. Kurar mı?
Hayır bak bu Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu koşullarla ilgili bir şey değil. Ben diyorum ki Türkiye bak çok basit. Üzerimize çöktüler. Nefes alamıyoruz. Şu üzerimizdeki karabasanı kaldıracağız. Nefes almaya başlayacağız. Sonra oturacağız, insanca tartışacağız. Ben bak açık söylüyorum. Şu anda ittifakımızın parçası değil mi Selahattin Demirtaş? Ben Selahattin'le tartışmayı özledim ya. Şimdi dışarıdan bakıldığında sanıyor ki her konuda anlaşıyoruz. Ama ben nasıl tartışayım Selahattin'le ya? Adamın konuşmaya hakkı yok. Sadece tweetle Türkiye siyasetine müdahale etmeye çalışan bir arkadaşımız. Ama şunu şunu istiyorum. Bu ülke özgür bir ülke olsun. Hiç kimse siyasi düşünceleri nedeniyle cezaevinde tutulmasın. Herkes çıksın. Bir de tartışırken de korkuyorum kardeşim, beni de mi tutuklayacaklar diye. Tamam mı? Bunu da ortadan kaldıracağız. Hepimiz için söylüyorum. Ben kişi olarak hiçbir kaygım yok da.
Hiç korkuyor gibi konuşmuyorsunuz.
<laughs> Yok yok yok. Ya ki, kişi olarak söylemiyorum. Yurttaş adına söylüyorum. Yani sokakta ya bak depremin en bak de, depremin cümlesi ne ya?
Zaten konuşmayın da bu arada. Yani kimse kork- korkarak konuşmamazlık etmesin de.
Bak depremin yani on yıl sonra bu yaşadığımız deprem tarihe şöyle geçecek. Depremden sonra mikrofon uzatılan her yurttaş istiyorlarsa beni tutuklasınlar diye konuşmaya başladı. Ya lanet olsun ya. Yani insanlara bunu düşündüren sisteme lanet olsun. Dolayısıyla bu özgürlük ortamının yeniden tesisi gerekiyor. Ondan sonra çok tartışacağız. Bak o yüzden söylüyorum. Yurttaşlar, yurttaşlar bize şu görevi versinler. Biz bu memlekette muhalefet nasıl yapılır onu göstereceğiz. Ve bu Türkiye'nin geleceği aslında çok önemli bir şey olacak. Yani herkes her yerde özgürce konuşabilecek, tartışabilecek ve belki iktidar olamayacağız biz bu seçimde. Yani bir şey yaptırma gücümüz olmayacak ama herkes şundan emin olsun. Tip Türkiye'nin kırmızı çizgisi olacak. Bu çizgileri geçemezsiniz kardeşim.